Hak etti mi diyorsun yoksa?
İşte Kurak memleketi en fazla nüfus çıkan yer orası.
Ha.
Şimdi oranın nüfusu gelsin, ötekiden teras yerde kalıp şeyi kaldıran olmaz, terası yukarı kaldıramaz. Kaliteli.
Yani Karahisar iyi mi diyorsun yani? Yeter.
Eyvallah abi, sağ ol.
Şey anlamadım ben.
Evveli bizim zamanlarımızda iyi kazaydı ama şimdi bir yanda şey bozdu, adını bilemedim.
Salbaş mı?
Salbaş.
Aytaç Durak mı? Ha.
Aytaşlara gözünü seviyor. Aytaşlar olmasa o yollarda kim geliyordu? Bak, onun bu bacağısı var, suyu öbürü içerdi rahmetli Mehmet Emin.
Onun babası mı?
Tabii. Bak, o şeyde adını bilemedim. Köprüye gelecek sağ tarafta. Tuncalı satar.
Bunlar güneşe göre kaldı.
Önümüzü kapatmadım değil mi diye bak.
Evet, önemli değil hocam.
O patlak versin.
Bu şeyleri, bu yolların
Yaptık hocam.
Ha.
hepsini
Tabii. Durduğumuzda yaparız hocam şimdi. Daha iyi olur. Hazır olur.
Alışınca duramıyoruz. Vallahi biz olsak orada tamir ettiydik.
İyi eder.
Zamanında kaybettiydik. Doğru söylüyorsun bak.
İşte.
Değiştireceğim.
<laughs>
Durduğum
Hiç bilenle bilmeyen biri olur mu?
Yok hocam estağfurullah. Ne demek ya.
Bey, Kırıklı'nın adamı
hep ben öğrettim bunları ama.
<laughs> Canım.
oranı
Hep benden geçme.
Canım doğru söylüyorsun.
o köyden adam çok dakikadan sonra iner.
Doğru, İspanya'ya kadar gidersen başın belaya gire gire öğrenirsin.
Oğlum ilk turlara beraber çıkmadık mı seninle?
Şimdi Karpuz'dan bir yanda Emre Hoca'nın şeyle adını bilemediğim çiftliğiyle yolu yaptırdı Aytaşlar'a.
İzzet abiyle biz ikimizdik abi bu şey. İlk ikimizdik yaptık.
Şimdi alt yanda efendime söyleyeyim, sopalık içinde sahili.
Abi başı biziz.
Bir yanda mucurluk içinde sahili.
İlk çıkanlar.
Tabii.
İyi düşün.
Hı hı.
Ceyhan Yılan Kale'ydi değil mi bizim ilk ikimiz?
Kırıklı içinde sahili.
İlan Kale.
Kamplı mı gittin yoksa?
Sabahla varıyordu 20 dakikada
köprüler yapılınca hep
Kamplı değil mi?
Kamplı bir tek İskenderun'a gittik hocam biz Hatay'a.
Şimdi onu beğenmezler.
Eskiden buralara gidilemez.
Onu da beğenmez yani.
Ondan sonraki hafta da Kozan'a gittik. Programda o var yani herhalde tahminen.
Çok vatandaşın yolunu habiliyeti
Kozan.
Günlük mü yine?
Yine günübirlik hocam.
iyilik yaptı. Şimdi Aytaşlar'dan kötü kimse yok.
Günlük olabilir de günlük olacak. 160 kilometre.
Siz eskiden
Çok zor bir yol değil.
Oldu mu?
direkt şeye inemezdiniz değil mi?
Akıllı gidersen zor değil hocam.
Şehre inemiyordunuz.
Habire basarsan biter.
Yani Kozan yolu çok düz yani.
İmamoğlu'sundan iniyordunuz.
Gideriz yani.
Biz buraya İmamoğlu
Gideriz gideriz.
Yani.
Biz de gittik daha önce.
İnan şu rampa bile kendimize bile Kozan'dan daha çok zor bir rampa
burada 42'ye yerleşti. Şu gördüğünüz hepsi aslında Karahisar'dan.
Evet.
ya burası.
Ha.
İmamoğlu 20 köyü vardır.
Şimdiye bir Kozan varmış bu buraya gelene kadar.
Belki 5 tanesi buranın yerlisi daha var. Gerisi Karahisar'dan Yörük, yörük.
Yaptığın kaloriye oranla farklı tabii.
Ha.
Yörük.
Kozan'a dümdüz ya.
Burası 42'de mi kurulmuş?
İmamoğlu'na bir ufak bir rampamız var.
He.
Andızburnu bir de Handeresi.
Hanifi Hüseyin Sözlü şey değil mi? Geçen hafta tanıştık.
Bura kurulu kana
Ben tanımıyorum. Neyse ben de bilmiyorum.
Evet, Cihan
bıraktık
Ceyhan.
Belediye Başkanı.
46'da bırakır.
Geçen hafta şey değil işte.
46 askerde Alman hava kaldırdı, getirdi, sigara yaptı, Yunan Yunan.
Karahisar'daydı. Tanıştık geçen hafta.
Akraba mı?
Hı.
3 sene bu memlekette bu memleket kalmadı.
İkinci Dünya Savaşı'nda ha?
Bundan
Çocuk saçını 25 ay
Bunun içine nasıl su soktun lan sen?
5-6 ay önce yandayız Cihan Belediyesi'nde.
Su var mı?
Bir iş konu var.
Daha kaç sene oldu şöyle mi?
Böyle görüşmeye gittik.
Pazara vardı mı da?
Yardımcı olmadı bize.
Kumandanım şu mu ağır dedim. Müsaadeniz de şöyle otur, şu arkadaşı yaz ver dedi.
Mustafa ha?
Ama tırstı ama korktu yani.
Dedemi çağır dedim. Çağır.
Laf çıkar diye korktu.
Amca sen askerlik yaptın mı dedi.
Kumandanım ne bileyim yaptım yapmadım neydi de bilmiyorum dedim. Ben yaptım dedim.
Bir iş gittik.
Bir başladık gözden öyle çıkmadı. Amca sen niye dedim sen 3,5 sene askerlik yapmışsın dedim.
Dedi sana da iş yapmıyorum ben. Yanlış anlamayın.
Hem aç yaptım aç dedim. Kuşlu ırpara kuşlu papara çorbasına baktım işte. Bu kadar ekmek verirlerdin erler geldi yutu verirdi. Sen bunu duy duy. Ya 2 sene Adım köyünde 1,5 sene Vekil'de Çatalca'da kaldım.
Doğru.
İstanbul'un son gazası.
Çatalca. Ha.
Bunu buna sokuyoruz.
Ya.
Sınırı beklediniz ha.
Bunun içindeydi.
Ya neler gördük neler.
O zaman iyi sarmış şeyimiz değil mi?
Bir tümeni bir alay olur. Her birimiz bir memlekete 61 tümen, Osman Hakkı Tepçen tümeni Sancaktepe'de. Her birimiz bir memlekete gittik Allah yetmiyor. Oy, neler çektik. Şimdi dedim Allah memleketime yani zuval vermesin dedim bu manzara. Şimdi o erlerimi versinler dedim. O tüfeği versinler bana 0.8 79 milimetre çamda kızaklı maksimum ağır makine tüfek dedim. 1000 mermi de çatlar düşer, 10.000 mermi sıkar. Bir mermi de çatlar düşer, silahını al 10.000 mermi çıkar dersen 1000 mermiyi burada sıkar, 10.000 mermi 4,5 kilo zarfın içinde çıkar. Seferi zamanda bir ara mevcut 1050 kişi, 1050 kişi bir saatin içinde yiyor, bitiyor, tek bitiyor. Böyle bir baktım tam tepsiler, bir şey baksak 250 kişi taş oraya atmıştı.
Ağır makinalı bu.
Maksimler, bir de A4'ler var.
A4 elde taşınıyor ama.
O da halde taşındı. 6 tane 8 tane ağır makine tüfeğimiz vardı, 16 tane katırımız vardı.
A4 makinalı
Bey. Sen bunu 16 tane katır.
Taşımak.
Ya?
Dayı sen de gazi misin? Gazi misin?
He?
Gazi misin?
Yok. Hiçbir şey değil.
O yani İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar çarptı ya.
Hiçbir şey dersen yani soracağın ayıp olmaz, soracağın bir şey varsa
Oradan mal geçirmek istedi ya Trakya'da.
Abi benim askerlik de 3 yılı gördü ya.
dünya sor yani. Türkiye sorma, dünyaya.
Hep seferiydi o zaman. Yani şeydi.
Benim askerlik de 3 yılı gördü.
Rahatsızdaydı.
89'da gittim, 91'de geldim.
Vay babam vay. Şimdiki ne be?
Şeyde kapı başında birisiyle karşılaştık. O da 70 küsur yaşında adam ama nasıl kapı gibi ya. Hiç orada şeycilik yapar. Ormancı Ramazan mı derler ona?
Şunlara bak önce.
Dur oğlum dur.
Belki hiç görmedim. Kapı gibi bir adam ama tam adı
Ya şunlara bak.
Lan oğlum onu aksi bir adamsın oğlum.
gibi onun. Ondan sonra şey, onlar da mesela gitmişler.
Lan oğlum önce lastik çıkarırız. Bunları çıkartmayın ben yani, anladın mı?
Dönememişler ya.
Yok işte sırayla eleştiriyorsun işte oğlum.
Köyde şey kalmamış, erkek kalmamış.
Vay.
Dönememişler adam.
Ya.
Onun dedesi de Yemen'den dönememiş. <laughs>
Ya.
İyi o zaman.
Hocam hocam kurban olan Kösebe Hanım'ı derdin ki bana, çocuğum çocuğum derdin. Şu Sakız Dağı'nın dibinde 3 ay yattık dedim, 15 kadın dedim. O dörtler nemişti? Efendime söyledim, o memleketin karışan adamların böyle ırmağın kenarında gezmişler, gezmişler.
Şunu ver. O gitmiyor. Bunlar kalsın tamam.
Sordum çocuğun karısını kızını, hep kestiler kestiler, su yattılar, Kerim'in dedi, karı ağlardın da.
Bir de şu gidecek oraya.
Ne zaman?
İşte o şey,
Kaç kaç döneminde?
Osmanlı Devleti'nin teslim ettiği zamanda ya.
Ha, kaç kaç döneminde? Ha.
Neler çekmişler, neler.
Evet.
Yani yurt kolaylıkla anılmamış ama yurdun kıymasını da bilen olmaz. Yerden böyle olursa.
Öyle amca, maalesef çabuk unutuyoruz.
Geçtikçe kötüye gidiyor ortalık.
Bak
Gördüğümüz bir araya gelen de yurdun çaresine bakalım değil mi Erda? O onunla çakışıyor, o onunla kavga ediyor, o onunla bilmem ne ediyor.
İşte şimdi siyasiler gel burada bu lafı dinleyecek. İşte burada konuşacak siyasiler gel burada.
Ne?
Ya dinliyor, dinliyor.
Merak etme.
Dinliyorlar ama yine aynı şeyi yapıyorlar kardeş. Gelip dinlerler.
dün bir
Benden bir işi yok ki onlar. Onların başka.
belgesel vardı. Gizli Amerika diye bir şey.
Gelip burada dinleyecekler yani. Böyle köy köy dolaşıp sorunları burada dinleyecekler yani.
Amerika'daki o gizli oyunları şey yapıyor. Ama şeyden 1800'lü yıllardan almış.
Geliyorlar, geliyorlar ya. Bura var ya.
Ben
Belki bile değil mi ya?
Şimdi bura kırkta vurulmuş bir köy.
NTV'de 7.sini seyrettim.
Yani geleni giden hatta tabi yok burada.
Abi Nixon dediğin adam ben varken vardı yani ya.
Yer kişi arkada köyler o kadar gelmez ama buraya çok gelen giden çok.
Bizim yani bir yüzyılı geçmedi yani. 20, 30, 40, 50 yıl ya da Reagan.
Particiler, marticiler hepsi geldi. Milletvekilleri ben geldiler buraya çok.
Abi diyor ki Amerika'da halk bunu hatırlamıyor diyor ya. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ya işte memleketin şeyini sen biliyorsun işte.
Devletin politikası çünkü bunu unutturmak üstüne ve unutturabiliyor.
Biz biliyoruz.
Yani.